Merhabalar sevgili dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Boğa ve yükselen boğalar için olacak sevgili dostlar bu açılım. Zamansız zaman yapıyoruz. Ne zaman dinlersen, ne zaman izlersen duan dileğin kabul olsun diyelim. Öncesinde kahve falı, sonrasında tarot mesajlarınıza bakacağız. Hadi bakalım, güzel niyetlerinizi tutun. Ben de kaldırıp yorumlamaya başlayayım. Şöyle açacağım. Şurada dimdik ayakta duruyor gibi çıkmışsınız. Şurada kafanız, ağız yapınız çok güçlü çıkmış. Ağzınız, dudaklarınız çok ön planda çıkmış sevgili dostlar. Belki bazı sıkıntılar yaşanıyorsa ağız bölgenizde, diş bölgenizde onlarla ilgili sıkıntıların çabuk geçeceğini söyleyebilirim. Bu dönem sanki konuşmalarınız daha etkili olacak. Çevreniz tarafından daha dinlenir olacağınız, sözünüzün geçeceği bir zaman yaşayacak olabilirsiniz. Ayakta böyle dümdüz sütun gibi durmanızda hani bir böyle gene bacaklarınızla ilgili problemler olabilir. Bunların geçici olduğunu veya hani maddi bir konumla yıkılış yaşamışsındır. Sağlıksal konumla bir yıkılış, belki özel hayatınla ilgili bir yıkılış yaşamanın ardından tekrardan güçlü şekilde ayağa kalkacaksın. Böyle bir süreç işleyecek gibi. Şöyle üstüne bakıyorum. Şurada küçücük bir olay yakaladım sevgili dostlarım. Burası aynen şuna benziyor. Bir kupa gibi. Kupa sanki bir kanadını açmış bir kuş gibi. Bir horoz gibi bilemeyeceğim ama böyle eğitim konularınızda, iş kariyer konularınızda, yani diğer konularınızla da ilgili olabilir. Sembolik olarak zaten söylüyoruz. Yani burada sevgili dostum bir başarı alacaksın. Yaptığın bir girişimde başarı seninle olacak ve hemen alacağın bir haberdir. Gündüz vakti alacağın bir haber senin içinin rahatlamasına sebep olacak. Ama burada çok güçlü bir değişim süreciniz de var. Onu da söyleyelim. Onu da es geçmeyelim. Şöyle içini kaldıralım. Niyetleriniz, istekleriniz sevgili dostlar. Bir yere artık gidiş vaktin gelmiş veya dönüş vaktin de olabilir. Bir gemide geliyor olarak çıktınız. Biraz gökyüzünde çıktığınız için hani şurada uçak yolculuğu yapacak olabilirsiniz. Dediğim gibi belki de hani arabayla olabilir ama bilemeyeceğim. Hani gönlümüzden geçtiği gibi yorumluyoruz. Bir yere gidiş vaktin veya dönüş vaktin yaklaşmış. Artık bu tarafa bir geçiş yapıyorsun. Sanki gönlünün istediği yere geleceksin gibi hissettim ben. Yani belki yurt dışında çalışmak istiyorsun, oraya gideceksin. Belki yurt içine dönmek istiyorsun. Hani bir gurbet özlemindesin, geri döneceksin. Bu şekilde olabilir. Öyle bir Zaman. Şurada o kadar güzel bir ağaç çıkmış ki sevgili dostlarım. Şu ağacı görebiliyor musunuz? Şunlar başak gibi de çıkmış. Burada topraktan gelecek bir bolluk, bereket, toprakla biraz daha iç içe olmanız. Belki hani böyle bir şeyler yetiştiriyorsanız onlardan verim elde etme. Yetiştirmiyoruz diyorsanız yine ben şöyle yorumlayacağım. Hani bazı konularınızla ilgili verim zamanı artık. Hani çabasını, emeğini verip de sonucunu beklediğin işlerde verim zamanı. Biraz da bu ağacın dallarından insanlar çıkmış gibi görebiliyor musunuz? Bu soy ağacınız olabilir. Bu eş dost akrabanızın yani onlarla daha bir samimi olup onlarla daha böyle güçlü temellerle bir iç içelik yaşanacağı, belki onlardan bir destek alınacağı zaman da olabilir sevgili dostlarım. Böyle de düşündürdü. Şimdi nasipler, kısmetler böyle her seferinde sanki kucağınıza hop oturmuş görebiliyor musunuz? Şurada güzel bir kelebek, bir kalp gibi ve şuralarda hep oturur vaziyettesiniz. Burası bir rahatlamadır sevgili dostum. Burası biraz hani koltuğuna yaslanıp da rahatlama haliniz vardır ya. İşte burası onu temsil ediyor. Ve kucağınıza gelen nasipler, kısmetler maddi konularınızla ilgili olabilir. Sağlıksal konularınızla ilgili olabilir. Belki de özel hayatınızla ilgili konularda şanslı bir döneme geçiyor gibisin. Şurada bir deve kuşu çıkmış. Çok net gelmiş deve kuşum. Oradan görünebilir mi bilmiyorum. Ama şurada bir deve kuşu. Burayı tekrar yakalayayım. Şurada sevgili dostum ayağının tekini bu tarafa atmış. Şurası, tam şurası gösterelim. Şöyle bir kalemimi alayım. Evet sevgili dostum, şurada bir deve kuşu var. Ayağının tekini bu tarafa atmış, tekini bu tarafa atmış. Görebiliyor musunuz? Şimdi burada bazı konuları görmezden geliyor olabilirsin. Bazı konuları gidişatını kötü veya iyi görmezden geliyorsun. Bir şeylere gönlünü kapatmışsın. Olmayacağını düşünüyor olabilirsin. Ama burada ben şunu da düşündüm. Deve kuşunun ayağında bir şeylerin bağlı olması size gelecek bir haberin engelleniyor olmasına yoracağım. Ama üzerinde çok güçlü bir şey taşıyor bu hayvan. Bunu size ulaştırmak istiyor ama hem iki ayağından da bağlı gibi de çıkmış. Şimdi bu durumda sevgili dostlarım belki hani gelecek haberin engellenmesi olarak yorumlayacağım ama yine de sana ulaşması için çaba veren insanlar var. Belki destek noktasında bir olayındır sevgili dostum. Evet, hadi bakalım.
Şöyle alt tabağımızı yorumlayalım. Niyetlerinizi, isteklerinizi tutuyorsunuz sevgili dostlar. Ben de yorumlayacağım. Burada şöyle süzdürelim. Bir niyetini, bir isteğini birazcık bekleyecek olabilirsin. Birazcık sabrederek bekleyecek olabilirsin. Birazcık daha dua ederek bekleyecek olabilirsin. İnançların doğrultusunda. Ve sonucu çok hayırlı, güzel gelecek. Çok çabuk yaşayacak olabilirsin bu niyetini. Şimdi şurada bir olay göstereceğim yine. Ama önce şöyle bir süzdürelim. Evet. Şurada bir insana dokunmuşsun. Boyu yüksekçe bir insan. Elinle arkandan dokunmuşsun bu insana. Şimdi sevgili dostum şöyle olabilir. Mertebece senden yüksek bir insandan, maddiyat olarak senden güçlü bir insandan destek isteyecek olabilirsiniz. <clears throat> Bu noktada bir çaban olabilir. Ya sevgili dostum şöyle baktığım zaman <clears throat> boyu sizden uzun olan bir yakınınıza destek sunacak olabilirsiniz. Siz maddi veya manevi bir olay için böyle de olabilir. <clears throat> Şurada görebiliyor musunuz? Şu gözü görebiliyor musunuz? Kaplan gözü gibi sanki. Bir yerlere odaklanmış gibi sanki. Bir şeyler bekliyor gibi sanki. Bunu ben siz olarak yorumlayacağım sevgili dostlarım. Yani hedefe giden yolda başarılı çalışmaların olacak. Yani oraya odaklanmışsın ve işin noktasında belki o pozisyonu istiyorsun. İlişkin noktasında o kişiyi istiyorsun. <clears throat> Veya işte maddi manevi konularınızla ilgili bir bekleyiş süreci var. Çok güçlü şekilde çıktınız. Bunun ardından sanki gelişecek güzel olaylar gelecek. Yine senin emeğin çabanın doğrultusunda gelecek gibi hissettim ben ama odaklanma süreciniz harika gelmiş. Hadi bakalım. Tarot seçelim. Sizler de niyetlerinizi tutabilirsiniz.
Şuradan bir kart alıyorum. Hadi bakalım, gönlünüzdeki kişi için seçiyoruz. <clears throat> Aklınızdaki, gönlünüzdeki kişi hangi enerjilerde? Bir ayrılık, kopukluk varsa neden olmuş olabilir diye de soru soralım kartlarımıza. Şuradan bir kart alıyorum. Şöyle bakalım. <clears throat> Şimdi şöyle baktığım zaman sevgili dostlar. <clears throat> Şöyle öncelikle bazı korkular, kaygılar, endişeler içerisinde olabilirsiniz. Biraz canınız sıkılıyor olabilir. Kendi yarattığınız düşünceler var. Yani biraz daha o olumsuz düşüncelerin etrafınızdan sıyrılması için uğraşman gerekiyor. Yani biraz daha seni yoran düşüncelerin, yani burada sanki insanlar değil de sen kendi kendini yoruyorsun, kendi kendini çıkmaza sokuyorsun gibi hissettim ben. İşlerinizde, ilişkilerinizde bir kara kedi çıkmış sevgili dostlar. Burada hani orada deve kuşu göstermiştik, hatırladınız mı? Ayağını tutan kişi veya kişiler var. Yani senin yükselmeni engellemek için ya da senin ilişki hayatını zedelemek için uğraşan insanlar var. Bunların varlığı çıkmış burada. Orada da söyledik. Belki bir haberinin gelmesini engelliyor olabilirler demiştik hatırlarsanız. Şöyle baktığım zaman hani koltukta çok rahat oturuyorsunuz. Böyle hop kucağınıza gelip giren kısmet demiştik ya. Aynen orayı demek istemiştik. Böyle çok rahat oturuyorsun. Haberin çok dehşet geliyor. Seni çok mutlu edecek şekilde geliyor. Nasibin, kısmetin kendiliğinden kupanın içine girmiş. Yani bir fırsatı nasibi çok çabuk şekilde alma sürecin, istediğinin bir anda şekillenmesi, o hani odaklanarak bekliyorsunuz dedik ya, o süreci güzel şekilde yaşaman seni mutlu edecek. Biraz daha rahat hayat şartları çıkmış aslında burada. İşleriniz hız kazanıyor, onu da söyleyelim. Çok güçlü bir insandan bir desteğin, bir yardımın geliyor. Hane içerisindeki biri olabilir. Belki bir bayan olabilir. Onu es geçmeyelim. Öyle bir süreç geliyor. Hava altılısı geldi. İşler yoluna giriyor. Zor bir durumun sonu seyahate çıkmak.
Sevgili dostum, ilk başında da söylemiştik. Bir yerleri ziyaret edecek olabilirsin. Artık gidiş vakti gelmiş. Bir geminin üzerinde ya da işte bir uçak yolculuğundan bahsetmiştik hatırlarsanız. Aynen oranın birebir kopyası geldi. Yani sevgili dostum, artık bir yere gidecek olabilirsin. Bakın yine aynı görüntü burada da çıktı. Geminin içinde bir at var. Görebiliyor musunuz? Dehşet bir şekilde gitmeye çalışıyor, gelmeye çalışıyor, işleri yoluna koymaya çalışıyor. Artık dengelenmeler yaşayacak ve işlerinde başarı seninle birlikte olacak. Çok güzel, mükemmel bir görüntü geldi. Sanki oranın birebir kopyası gibi. Çok muhteşem. Şimdi eril dişilden seçmiştik. İlk adımı senden bekliyorum geldi. Aklınızdaki, gönlünüzdeki kişi sevgili dostlarım. Sanki sizden bir hareket bekliyor. Sizden bir eylem bekliyor. Bir söz bekliyor. Ya da yapacağın herhangi bir şeyle. Sanki bu insanı kendine çevireceksin. Bundan yana bir haber alacak mısın? İlişki hayatınız zaten hız kazanıyor olarak çıkmış. Evet, kısmet arayan bir dostumsan da sana çok güzel bir kısmet geliyor. Evet, sizler için açılımımızı yaptık. İnşallah diğer açılımlarda görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.